Yeah.
Oh my God, Ronnie.
It's a vibe, yeah, feeling right, yeah, keep it quiet, though, nigga, though. You, so much ice, yeah,
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle en yani MSP ilk başladığımda kurduğum hesaba gireceğim. Yani böyle hani MSP cidden hayatımda ilk oynadığım hesap. Ben de dedim ne oluyor, ben bunu nasıl buldum falan. Hani bildiğin abi, nasıl diyeyim size, MSP'de şu ana kadar hani ilk girdiğimde, hani bildiğin oyuna ilk başladığımda hiçbir şey bilmezken açtığım ilk nick'i, yani ismi göstereceğim arkadaşlar. İsmim Mert Köse TR arkadaşlar. Şifresi de bu. Girelim hesabımıza. O ne öyle? O ne öyle? Ne oluyor da? O ne öyle? Ne lan o? Aha. 98 yıl 92 gün 66 saat 17 dakika falan galiba. Wow. Arkadaşlar 98 yıl sonra yani şey yaparım. Anladınız siz. 98 yıl sonra bu hesaba gireriz yani, anladınız siz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu büyük ihtimal 3-4 kere çektim. Yani bu videonun aynısını 3-4 kere çektim. Bunu zaten bilenler vardır, o hesapları falan. Şimdi orijinal hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Bu arada destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Level kasmıyorum arkadaşlar. Level kasmak istesem zaten şu an hesabım kaç level? Göstereyim. Hesabım şu an kaç level? 32 level. İstesem arkadaşlar şu an dünyanın en iyi kısmındayım. İstesem şu an 50'ye kadar giderim. Hem de bir 10 günde 50'ye kadar giderim arkadaşlar, zorlasam kendime. Yani ama arkadaşlar gerek yok, level fazla kasmıyorum ama siz gene de destek olun. Ya sadece imza biriktiriyorum. Yani Luka falan bir şey yapmıyorum, film falan yapmıyorum yani level atlamak için. Neyse arkadaşlar, şimdi size göstereceğim ilk hesaplarımın hepsini arkadaşlar. Hepsini değil de ilk hesabımda ne yaptığımı. <laughs> Arkadaşlar aranızda birçok kişi bunları biliyor zaten. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenlere özel bir çekiliş yapalım. Drip'im varsa onları size veririm arkadaşlar. Evet, bir drip var. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izleyen neyse ben iki drip bulurum arkadaşlar. Hediyelerimi açarım. Zaten hediyelerimde en az 1000-2000 tane falan hediye var. Hepsini açsam mutlaka, hatta şöyle bir mesela şunu açalım, belki driptir. Hadi drip çıksın. Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi iki drip vereyim abi buraya kadar izleyenlere. Bir, yani katılmak için bir videoyu beğenin arkadaşlar. 2 kanala abone olun. 3 bildirimleri açın, bu kadar. 4 yoruma da MSP adınızı yazın. Çekilişin sonuçları arkadaşlar diğer videoda açıklanır. Yani bundan sonra çekeceğim videoda açıklanır. Neyse o ban yiyen hesabımıza bakalım.
<laughs> Aga be. Bir dakika, bu hesap ne zaman açılmış lan? Belki ben açmışımdır arkadaşlar. Ben çünkü yan hesap falan açıyordum o yıllarda. Belki ama fake hesabımdır yani. Millet benim adıma fake. Evet, 2018'de açmış. Yok, bu ben açmadım. Yani olabilir. Yani kız hesap da açmış olabilirim. Hemen Mert Köse TR 1 falan da açmış olabilirim. Tabi 2016, 2014 falansa 2017. Bak bu olabilir ama bu değil. Aynen bu değil. Şubat 2017 ama olabilir yani. Ama değildir. Yani denemek istemiyorum çünkü yanlış. Çünkü ben emin değilim. Onlar benim değildir büyük ihtimal. Evet, ilk hesabımızda <laughs> Ne haber kızlar nedir ya? Arkadaşlar ben eskiden Facebook grupları oluyordu, tamam mı? MSP Facebook grupları oluyordu. Oraya Blue'u atmıştım, çekip atmıştım. <laughs> Güzel mi yakışıklı mı diye. Herkes bu ne lan keko terrek falan diyordu. Ben tabi o zamanlar yeniyim ya oyunda. Bilmiyordum bu oyunun şey oldu, bu tipin kötü olduğunu. Yani kötü değil aslında, bence hala güzel görünüyor yani, yakışıklı. Ama millet bunu gördüğünde hep dalga geçiyordu bende bok gibi diye. <laughs> Sinirim bozulmuştu arkadaşlar. Burada da Star Pelin var. Aga be. Arkadaşlar 2016 Haziran'da başladım ben oyuna. Yani 3. yaşıma gireceğim arkadaşlar. 3. seneme gireceğim. Star Pelin. Aga be arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ya, gözünüz yaşlanmadım be. Sevgili aga be, sevgili yapmış. Star Pelin sana yakıştıramadım kardeş. Neyse. Ziyaretçi defteri, ziyaretçide bir şey olmaz. Bunda Merkoze TR gömleği yapmışım arkadaşlar. Sonra onu satın almışım 50 liraya. Yani görüyorsunuz. Ama ban yediğim için de her şeyimi kaldırmış Onur abi. Onur abinin zaten burnunu kıracağım abi. Bak her şeyimi kaldırmış direkt ya. Arkadaşlar burada bir tane fotoğraf vardı. Allah'ını seven beğensin diye bir şey vardı da. Onu Onur abi kaldırmış. Mavi tim. Bak diğerkini göstereceğim hep. Mavi tim. Mavi Tim diye bir hesabım daha var. Bu da ikinci hesabımdı. Sanırım 2017 bu yok. Bu da aynı yılda. Abi o önceki hesabım, o 5 level olan hesabımda hiç gelişemiyordum, tamam mı? Böyle keko falan ismim de zordu böyle. Bir bok beceremiyordum o zamanlar falan. O yüzden bu hesabı açma gereği duydum arkadaşlar, anlarsınız ya. He bu. <laughs> Allah'ı seven beynin diye bir tane fotoğraf atmışım. Ne prim yapmışım be. Arkadaşlar şuna bakın be. Arkadaşlar bir bakın, bir şey göstereceğim size. Hatırladınız mı arkadaşlar?
Aga be. Arkadaşlar, otların gözü yaşlı nivler bu ne diyor büyük ihtimal. Bu hesabı hatırladınız mı arkadaşlar? Petleri sevdim falan. Gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum lan, her fotoğrafım falan 5000 like alıyordu ya. Dallama MSP ya. 6000 love alan rekor kırmıştım ben burada. Türkiye rekorunu kırmıştım. 2 günde 6000 love alan artbook'um olmuştu lan. Türkiye rekorunu kırmıştım lan ben. Looklarım da 1000 love alıyordu. Dünyada abi en hızlı gelişen kanal şeydim lan ben. Neden böyle oldu MSP? Neden banlıyorsun lan? Bu hesapta 100 level olsa direkt banlarlar zaten. <gasps> Ne Mert Köse 100.000 level mi olmuş? Ya ben öyle banlamalıyım <laughs> falan yaparlar büyük ihtimal. Onur abi çünkü öyle çıldırmalık şeyler falan yapıyor arkadaşlar. Bir de benim Blue Takim vardı sanırım. Yok, Blue Takim. Aynen buydu benim galiba. Bakayım. Olabilir. Yok, Mart 2018'de ben hiçbir hesap kurmadım. Yok, bu değil arkadaşlar. Bak, mavi takim. Yok, Blue Takim. Blue takım yok, neydi lan Blue Team. Yani Blue Team kız versiyonu falan vardı. Bir dakika bak. Bulabilirsem göstereceğim ama çok masmavi bir hesabım vardı. Ya asıl onlar önemli zaten arkadaşlar. Benim 3 tane hesabım vardı, tamam mı? O üçünden de arkadaşlar böyle maviydim. 3 tane Google açıyordum. 3 tane hesapta da böyle yan yana geçince abi saniyede o hesapların hepsine istek geliyordu. Bam, güm, cam, long, you, window, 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 window diye istek geliyordu. Aa bak buradayım. Al işte, görüyorsunuz mu arkadaşlar? MSP benim lookumu karartmış. Bak tüm looklarım güzel. Bunu kararık yapmış. Güzel olmuş abi, gözümü alamıyorum, aman tanrım. Aman tanrım adamım. Oh Jackson. Bir dakika. Na arkadaşlar, öyle hareketlerimi takmayın siz. Hande Erçel benzetme çiğ köfte yeme challenge. Bakalım çiğ köfte yeme challenge'da ne yapıyoruz? Merhaba, şu an bunu okuyorsun. Hayatında en saçma artbook'u görüyorsun. Evet, neyse hikayeye geçelim. Uzay yani ben çok acıktım, çiğ köfte ve onu yemek istiyorum. Her bir like al işte. Ulan çocuk 1001 tane çiğ köfte yemiş. Ölecek çocuk, ne yapıyorsunuz? Aman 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 aman. Beğenmeyeceğim kardeşim. Çünkü bak Primis Jumping yazmışsın. Bak İngilizceni sevmedim. İngilizceni sevmedim kardeşim. Ben neyse ilk hesabımı gösteriyorum arkadaşlar. Allah, ilk hesabım öyle. Fakat bir tane daha ilk hesabım var ama onun ismini unuttum. Mavi Team miydi ya? Bay mavi kız, mavi kız miydi?
Mavi. Arkadaşlar, mavi timin arkadaşlığında falan yok mu ya? En iyi arkını falan eklememiş miyim ben? Bak hesabı çalmışlar zaten abi. Durum atmışlar bir tane slash diye. Evet, bu hesabı zaten <clears throat> çaldılar. Abi o zamanlar arkadaşlar odama öyle bir önem veriyordum ki bilemezsiniz arkadaşlar. Yani baksana abi. Hep oda yapmaya çalışırdım böyle, ne kadar güzel. Bak burada rock kitabım var. Ben bunu böyle geliyorum arkadaşlar buraya. Baby, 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 ooh, watch baby, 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 ooh. Bu oraya işte. Bu da benim açılıp kapanan dolabım. Bunun önüne geçiyorsunuz, sonra ay diye sıkışıp ölüyorsunuz. Sonra arkadaşlar başka bu. Aga be, 5000 lira pet pet mi almışım lan ben. Sevem de para gelsin. 1 lira güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunun arkasına geçiyoruz. Baby. Lan neden geçemiyorum? Lan baby baby u yapmam lazım. Gördünüz arkadaşlar. Baby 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 ooh watch. Arkadaşlar lanet olsun. Hayır. Şeyler geldi. Aa, hayranlar kaç. Hayranlardan kaçın. Ama buraları da düzeltmemişim çünkü arkadaşlar buraları düzeltmek zoruma gidiyordu. Bir saat sürmesini istemiyordum. Oha, öne geçtim lan. Ne yaptım lan? Baby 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 ooh. Videodayım diye durum attım. Evet arkadaşlar, şu an oyunum dünyanın en kasan oyunu olabilir. Şu an çünkü videodayım yazdım ve istilaya uğruyorum adamım. Ben daha bir kişi görmüş, bak yeniliyorum. Kaç kişi açık ki sabah zaten arkadaşlar, şu an sabahın körü. 70 kişi açıkmış. Onu yazar ya, 10 kişi falan da yazar. Çünkü arkadaşlar büyük ihtimal hepsinin Allahu Ekber. Lan herkesin chat'i kapalı sandım da mübarek herkes açıkmış. Gördünüz arkadaşlar, bak ne diyor lan, like atın diyor. Bu kızı dinleyin, bak bu kızı dinleyin arkadaşlar, like atın, like. Selam video, abone olun bak bu kız çok doğru şeyler söylüyor, ben buna imza vereceğim, al. Bak çok iyi şeyler söylüyorsun şu an. Abi 70 kişi açık, 90'a mesaj attı mübarek. Oyunda olmayan kişiler bile mesaj attı arkadaşlar, görün şöyle. Sonra ama beni neden videoyu çıkarmıyorsun lan, dallama falan yapanlar oluyor. Alın size videoyu çıkarmak. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomu falan görüşürüz arkadaşlar.